Selamlar arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere Fortnite'da hile gibi bir sürü taktik göstereceğim arkadaşlar. Cidden efsane taktikler göstereceğim. Bu videoda karşınızdaki kişi siz bunu yaptığınızda ne olduğunu şaşıracaktır cidden. Zaten bir sürü taktik göstereceğim, dediğim gibi bunları göreceksiniz. Şimdi anlatmaya başlıyorum. İlk olarak bir sürü taktik olduğu için video biraz uzun olabilir. O yüzden hızlı hızlı anlatacağım. İlk olarak arkadaşlar karşınızdaki kişiyi şöyle yukarıya doğru çıkarken yapılan şeylerden başlayayım, fightlardan. İlk olarak siz buradasınız diyelim, rakip buradan böyle çıkıyor. Siz de şuradasınız. Rakibe ilk olarak arkadaşlar elinizdeki silahla sıkın, ateş edin burada bir kere. Çünkü burada saldırıya açık olacaktır. Siz burada bedavadan bir atış yapabilirsiniz. İlk olarak ateş edin. Sonrasında çatıyla üstünü kapatın. Rakip hem burada böyle bloklanacaktır bu şekilde, hem de siz ona bir kere vurmuş olacaksınız. Ondan sonrasında bunu böyle bir blokladıktan sonra açın, tekrar sıkın. İkinci atışı yaptık bakın. Sonrasında bu sefer şeyle bloklayın, zeminle bloklayın. Açın, tekrar sıkın. Üçüncü atışı yaptık bakın. Sonrasında bu üçüncü atıştan sonra bunu yaptıktan sonra duvar merdiven atıp tekrar sıkın arkadaşlar. Bu şekilde üst üste rakibe 4 kere ateş edebiliyoruz. Eğer elinizde güzel bir shotgun varsa, hani tactical shotgun bile olsa burada rahatlıkla %100 headshot vuracağınız için rakip zaten 4 vuruşa kalmadan ölür. Fakat diyelim kaçırdınız, adam dodge'ladı, bir şey oldu. Her türlü burada 4 tane atış yapma hakkınız var yani adama. Adam zaten çıkarken yükseklik avantajının olduğu için adam size vuramayacak. Hem adamı bloklayacaksınız. Buradan pat vurdun, blokladın, açtın vurdun. Attın bunu tekrardan açtın vurdun. Sonra bunu attın tekrardan vurdun. Bu şekilde rakibe 4 kere vurmuş olacaksın zaten. Bu şekilde çok güzel bir taktik. Bunu da kullanabilirsiniz. Bazıları şey yapıyor mesela. Bunu yapmayın. Adam geliyor, bunu atıyor, açıyor, bir kere vuruyor. Ya bunu kullanmayın arkadaşlar. İlk olarak dediğim gibi önce vurun, sonra çatı aç, sonra zeminle vur tabi. Sonra vur tekrardan, sonra bunu yap, tekrar vur. Bu şekilde 4 kere vurabilirsiniz rakibe. Bunu unutmayın. Sakin oynarsanız, bu oyunda sakin oynamak çok önemli. Sakin oynarsanız çok rahat bir şekilde bunu yapabilirsiniz. Ayrıca benim gibi özel oyuna girip bunlara çalışın arkadaşlar dediğim gibi. Sonrasında şöyle edit peek'ler var. Onları da şöyle göstereyim. Mesela böyle bir alandasınız. Turtle yaptınız. İşte hiçbir kimse size sıkamıyor ve siz sniper'la başkalarını sıkmak istiyorsunuz. Yere çatıya atıyorsunuz. Bu şekilde iki tarafını editliyorsunuz. Edit'i açıyorsunuz. Sonrasında mesela sıkmak istediğiniz bölge şöyle açıyorsunuz. Buradan şöyle değil. Şuradan açıyorsunuz.
Böyle değil mi? Böyle miydi? Mesela bir dakika lan. Burada bir hata oldu. Bir dakika. Şöyleydi galiba. Evet, bu şekilde açıyorsunuz. Mesela şurada bir küçük sıkabileceğiniz bölge oluştu gördüğünüz gibi. Bu şekilde hem kendinizi koruyarak hem de rakibe sıkabilirsiniz. Mesela şöyle yaptık aynı şeyi. Bunda da şu köşeyi açarsanız, şu köşeyi açarsanız burada da küçük bir ateş etme bölgesi oluştu gördüğünüz gibi. Hem rakip size ateş edemiyor. Tabii ki rakip size buradan ateş edebilir ama rakip bunu göremeyecektir bile. Siz buradan rakibe ateş edebiliyorsunuz. Rakibi görebiliyorsunuz. Aynı zamanda rakip size ateş edemiyor. Böyle bir taktik. Sonrasında bunun gibi bir sürü taktik var. Mesela nasıl? Şu şekilde gösterebilirim. Yine aynı şekilde kapattım. Mesela burayı. Ne oldu abi burası? Burayı kapattım. Şöyle şuradan bu şekilde editledim. Bu bölgeyi yan olarak açtım. Burayı böyle editlediğimde gördüğünüz gibi tekrardan G'ye basarsam önümü çok rahat bir şekilde görebiliyorum. Aynı zamanda rakip bana sıkamıyor gördüğünüz gibi. Böyle çok rahat bir şekilde görebiliyorum. Ondan sonra mesela şu var. Şunu şu şekilde editliyorsunuz. Şöyle kapatıyorsunuz. Şuraları açıyorsunuz. Açıl. Üstünüzde şöyle kapatıyorsunuz. Sonrasında buradan bu şekilde görebiliyorsunuz. Böyle bir taktik var. Aynı olayın şu versiyonu var mesela. Rakibi görüp sıkabileceğiniz. Mesela böyle bir base çıktınız. Şurayı şöyle açıp yine bu şekilde görebiliyorsunuz gördüğünüz gibi. Ama bunu merdiven olarak kullanmanızı tavsiye etmem. Bunu çatı olarak kullanın. Çünkü çatı çok amaçlı olduğu için gördüğünüz gibi bir sürü edit yapabiliyorsunuz burada. O yüzden böyle yapmak daha mantıklı. Gördüğünüz gibi buradan hem rakibi görebiliyorum hem de rakip bana sıkamıyor. Çok güzel bir taktik. Ayrıca bazı edit taktikleri de var. Mesela nasıl edit taktikleri? Rakibi oynatın arkadaşlar edit yaparken nasıl? Mesela rakip burada bekliyor. Mesela rakip burada değil mi? Burada bir turtle yapmış. Rakip siz editini almanız gerekiyor rakibin. Mesela rakip de buradan bir kere vurdunuz. Bir daha vurursanız işte alamıyorsunuz. Rakip böyle tutuyor. Alamıyorsunuz. Almaya çalışıyorsun. Oradan vuruyorsun, buradan vuruyorsun. Alamıyorsun bir şekilde. Duvar hep rakipte yani alamıyorsun. Burayı vurup bir kere, bakın bunu çok hızlı yapmanız gerekiyor. Mongraal tarzı oyuncular buna zaten eli alışık, çok hızlı bir şekilde yapabiliyor. Mesela geldiniz değil mi? Hop vurdunuz, bunu alamıyorsunuz. O yüzden bunu bu şekilde uğraşmazlar. Gelip vurdu. Bakın yapamadım. Mesela şuradan geliyorsun değil mi? Buradan geliyorsun. Mesela geldi. Hemen vurdu. Evet tabii yanlış oldu. Bir saniye, bir saniye. Şuraya tekrardan çıkayım. Geldi. Vurdu. Tekrardan yukarı çıktı. Buraya bir tane vurdu. Sonra aşağıya vurduğunuzda burası kırılıyor gördüğünüz gibi. Ve bu duvarı alıyor. Çünkü rakip burayı aldığını sanıyor. Ama sen bu duvarı alıyorsun. Sonra bunu editleyip bu şekilde giriyor. 30 FPS olduğu için şu anda şey yapamıyorum.
Ondan sonrasında şöyle bir rakibi oynatabilirsiniz. Nasıl yani? Rakip, siz duvarı aldığınızda rakip burada böyle kaldıysa, işte sıkıştıysa falan böyle bir yere gidemez, edit yapamaz. Edit yapana kadar siz açıp vurursunuz çünkü. İşte böyle kaldıysa mesela veya diyelim böyle editledi, burada böyle kaldı. Bir şekilde anladınız siz, rakip kaldı. Elinde shotgun'la bekler burada siz açın diye. Siz açtığınız anda shotgun'la size sıkar ve ölürsünüz. Bunun için de rakip mesela orada ya, böyle beklersiniz normalde. Mesela edit'e basıp dans edebilirsiniz. Rakip burada editlerken dans edemeyeceğinizi düşünür. Böyle edit'i açarsınız ya açmazsınız. Şöyle beklersiniz, dans edebilirsiniz. Tam rakip böyle dans etmeye başladığında, gevşediğinde, rahatladığında açıp vurabilirsiniz. Rakibi şaşırtabilirsiniz. Aynı şekilde şöyle hızlı editler yapabilirsiniz. Bu şekilde yapabilirsiniz. Bu editler pinginiz düşükse rakibin shotgun'ından daha hızlı olacaktır. Rakip ne kadar hızlı tepki verirse versin bunu geçemez. Böyle yaptığınızda bir anda şaşırabilir. Ayrıca aynı olayın şu şöyle de yapabilirsiniz. Fark etmez. Rakibi şaşırtın. Mesela rakip orada ya. Açtın, vur, böyle açtın, kapattın çok hızlı bir şekilde. Sonra buradan açıp vurabilirsin. İşte aç kapat, hemen bunu yaptım, bunu yap, bunu yap. Hemen aç kapat, aç kapat. Adam sıkacaktır. Adam sıktığında duvar bir anda kırılacak, böyle kalacak. Adam shotgun'ı reload'da olduğu için siz hemen elinize alıp sıkabilirsiniz veya direkt kapatıp tekrar açıp sıkabilirsiniz. Bu şekilde. Böyle editlemeyi öğrenin. Mesela hızlı bir edit kombosu oluşturun. Mesela nasıl? Aç kapat, mesela bu ilk başta bu olacak tabii. Aç kapat. Sonra yandan aç kapat. Üstten aç kapat. Mesela sonra kapı yap, aç vur. Anladınız mı? Kendinize böyle bir edit şeyi oluşturun. Rakip sizde beklerken böyle hızlı bir şekilde uygulayıp hem rakibi şaşırtacaksınız hem de bir anda sıkacaksınız mesela. Anladınız mı? Mesela oradan buradan mesela şu taktik var. Yapayım. Şöyle bir taktik var. Buradan kapı açıyorsunuz. Buradan böyle bir anda kapıyı açıyorsunuz. Sonra camdan sıkıyorsunuz. Bu taktik var. Bunu da böyle hızlıca öğrenebilirsiniz. Yapabilirsiniz. Aynı şey bu tarafa doğru da oluyor. Ondan sonra şöyle bir taktik var. Rakip diyelim bunun içinde değil mi? Alamıyorsunuz duvarları. Rakip hep duvarda kalıyor işte. Duvarı hep rakip de alamıyorsunuz. İçeri girmek istiyorsunuz. İçeri nasıl gireceksiniz? Tepeden şöyle iki tane duvar atıyorsunuz buraya. Köşeye geliyorsunuz. Buraya kırıyorsunuz. Rakip anında yenisini koyuyor değil mi? Gördüğünüz gibi şu anda duvarın içindesiniz. Yani duvar sarı oldu. Yani rakip şu an kırmaya devam ediyorsunuz. Bu sefer altını kırıyorsunuz ve içeridesiniz gördüğünüz gibi. Bu da efsane bir taktiktir. Bundan hiçbir şekilde rakip şey yapamaz. Ne kadar hızlı koyarsa koysun siz bunun içine gireceksiniz. Her türlü bu alana dalarsınız. Bunu öğrenin. Yukarıdan girmek bu şekilde. Hani şu köşeye geliyorsunuz ve sadece kırıyorsunuz. Rakip ne koyarsa koysun siz bunun içinden geçeceksiniz. Aşağıdaysanız da rakibin bunu yaptığını fark ettiyseniz de anında şöyle kendinizi kapatın. Çatıyla matıyla editlemiyor abi. Kendinizi kapatın, çıkın ve high ground alın. Yapabileceğiniz şey bu olur hani böyle bir durumda. Ondan sonrasında yandan girişler var. Yandan girişler nasıl oluyor? Mesela şu şekilde.
Böyle turtle var. Yandan girişlerde şöyle. Burayı alamıyorsunuz değil mi? Alamıyorsunuz. Almaya çalışıyorsunuz. Alamıyorsunuz. Arkanıza bunu koyuyorsunuz. Gördüğünüz gibi sarı oluyor. Siz bunu kırdığınızda bu şey sizi öne ittiriyor ve build'in içine giriyorsunuz. Gördüğünüz gibi build sarı oldu. Sizi öne ittiriyor ve build'in içine giriyorsunuz. Bu şekilde çok rahat bir şekilde geçebiliyorsunuz. Yani burada içeri giremiyorsunuz ve içeri girmek istiyorsanız arkanıza hemen bir tane atıyorsunuz, kırıyorsunuz ve içeri dümdüz yürüyerek giriyorsunuz. Aynı işlem şu şekilde de var ama bu daha zor. Böyle kırıp aynı anda zıplıyorsunuz yani. Kırarken zıplamanız gerek, böyle sizi içeriye ittiriyor bu. Ama bu zor. Hatta bu gerek yok. Bundan daha basiti var dediğim gibi. Bunun daha basiti. Aynı şekilde böyle. Bunda hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Duvarı kırdığınız gibi sizi öne ittirecek ve bu şekilde buraya geçebileceksiniz. Ve geldik en önemli taktiğimizde. Bunu ben şey alamayacağım değil mi, shotgun? Evet. Bunu gösteremeyeceğim ama şöyle göstereyim. Kapıyla sıkabiliyorsunuz arkadaşlar. Kapıyla nasıl? Az önce ben dedim ya, kendinize bir edit stili oluşturun. Mesela bunu yaptın, hemen bunu yaptın, hemen bunu yaptın, hemen bunu böyle yaptın. Şu an editleyemiyorum. Yeni bilgisayar gelsin. Bu arada yeni bilgisayarı da satın aldık. Yaklaşık 12, 13, 12 Şubat, 13 Şubat gibi gelir diye düşünüyorum inşallah. Böyle bir edit stili oluşturun. İşte rakip ne olduğunu anlamasın falan. Böyle yaptın yaptın değil mi? Çok hızlı bir şekilde yaptın. Sonra kapıyı açtın. Rakip bunu gördüğünde ne anlayacak abi? Kapı var, bana sıkamaz anlayacak. Hala böyle bekliyor mesela elinde shotgun'la mesela. Siz buradayken kapıyı açtığınız gibi bakın. Şu açma efektine bakın. E'ye bastığınız gibi açma efekti başlıyor ya. O efekt başladığı gibi sıkarsanız kapı nerede olursa olsun, yani burada hala burada gözüküyor olsun. Siz bu bastığınız gibi efekt başlıyor ya. Siz duvarın arkasına sıkabiliyor olacaksınız. Yani aç sık abi, aç sık. Onu nasıl yapacaksınız? E'ye basıp sol tıklarsanız sıkamazsınız. Çünkü arada bekleme süresi oluyor. Bakın mouse'un sesini dinlerseniz yaklaşıyorum. E'ye bastığım gibi sol tıklıyorum bakın. Gördünüz mü? Çok geç basıyor. Böyle bekleme süresi var. Bakın. Gördünüz mü? Böyle bekleme süresi var. Bunu nasıl kaldıracaksınız? E'ye bastığınız gibi shotgun'la, elinizdeki shotgun'la sağ ile nişan alıyorsunuz ya. Sağ tıkla hemen nişan alıp sol tıklayacaksınız. Hemen aynı anda basacaksınız yani kısaca. Önce sağ tığa sonra sol tığa hızlıca basacaksınız. E'ye bas, sağ sol. Bu şekilde böyle ne olacak? E'yi açtığınız gibi daha kapı buradayken, kapalıyken, daha yeni açılmaya başlamışken rakibe sıkabileceksiniz buradan. Rakip ne olduğunu anlamayacak. Zaten bunun videolarını internette görmüşsünüzdür belki. Görmediyseniz de anlatıyorum. Hemen aç sağ sol yapacaksınız. Kapı daha burada açılırken, daha açılmaya yeni başlamışken, daha burada duvar gibi dururken kapının içinden ateş edeceksiniz bu şekilde. Hem de sağ tıkladığınız için o bekleme süresini iptal ediyorsunuz. Hemen bu şekilde at, sağ sol yapıp yapıyorsunuz. Bunu belki gösterebilirim. End game demem lazım.
Evet, end game dedim. Restart game demeyeceğim. Oyunun yeniden başlamasını bekleyeceğim. Nasıl olsa video olarak bunu gösterebiliyorum. Bazen diyorsunuz işte oyundaki kostüm, işte bedava kostüm almaları oyunda göstermiyorsun falan. Bunu gösterebilirim. Onları kanalda ihtar olduğu için göstermiyordum. Şimdi şöyle gireyim abi. Bir tane shotgun alacağım. Orada göstereceğim. Evet, sonrasında birkaç edit taktiği daha gösterip kapatacağım videoyu. Şöyle şuradan shotgun'ı alayım. Evet. Şimdi arkadaşlar gösterdiğim gibi burada var. Bakın, iyi dikkat edin. İyi dikkat edin arkaya. Bunu açtınız ya. Gördünüz mü? Arkaya sıktım. Taktik bu. Gördünüz mü? Daha kapı açılmadan arkaya sıkabiliyorsunuz. Bakın ama sağa tıklıyorum, unutmayın. Hemen sağa tıklıyorum. Yoksa ne olur? Bakın. Kapıyı açtığında sol tıklarsanız böyle olur. Hızlı yapmak için tabi bu editi hızlı yapmanız lazım. Geldiniz abi. Duvarı aldınız. Duvarı aldınız. Çok güzel. Hop onu bunu yaptın. Bütün hareketlerini yaptın. Yapamıyorum. Yapamıyorum. Onu yaptın. Kapı açtın buradan. Buradan böyle yaptın. Yukarıdan böyle yaptın. Yandan kapı açtın. Yandan kapı açtın. Cam açtın falan böyle. Rakibi şaşırttın. Rakip ne olduğunu anlamadı. Sonra bir anda açıp bu şekilde vuruyorsun. Tabii kapıyla açıyorsun. Bu şekilde değil. Kapıyla açıp bir anda vuruyorsun. Rakip ne olduğunu şaşırıyor abi. Bu şekilde. Sonrasında göstermem gereken şuradan birazcık alalım. Güzel, 100 tane geldi. Mesela şuradan bir denersem 30 FPS'de zor oluyor ama FPS şöyle 60'ı alıp bir deneme yapayım size. Normal oyunda yapabiliyorum çünkü bunu. Evet, ping düzelsin. Normal oyunda yapabiliyorum bunu. Evet, yapamadım. Dediğim gibi bu pinginizle alakalı bir şey. Pinginiz ne kadar düşük olursa o kadar yapabilirsiniz. Şu anda ben 90'la oynadığım için yapamıyorum. Ayrıca bazen görüyorsunuzdur şöyle yapmama rağmen şurası seçilmiyor falan böyle. Bunlara kusursuz bir şekilde yapmanız lazım. Böyle yapacaksın. Rakip ne olduğunu anlamayacak. Böyle bir kendinize edit stili bulun. Sonrasında böyle açıp sıkacaksın. Rakip ölecek yani. Zaten bu shotgun beyne bildiğin 220 falan vuruyor bu shotgun elimdeki. Sonrasında başka göstereceğim bir taktik daha var. Birkaç taktik daha var. Edit'i hızlı kapama taktiği. Mesela bakın. Burada böyle bir edit var değil mi? Bunu ben kapayacağım. Bakın kapama hızıma bakın. Gördünüz değil mi kapama hızımı? Bu şekilde kapama hızım böyle. Bir de şimdi yapacağım kapama hızına bakın. Gördünüz mü? Nasıl bu kadar hızlı kapıyorum mesela? Gördünüz mü? Nasıl bu kadar hızlı kapıyorum? Şöyle arkadaşlar, ayarlara giriyorsunuz. Burada geliyorsunuz. Bakın ben shift'e atadım. Select Building Edit var. Yani edit butonunu seç var. Onu bu değil, pardon, bununla <laughs> alakası yok. Reset Building Edit var. Yani sağ tıklayarak build'e şey yapıyoruz ya şu şekilde. Mesela burada böyle bir şey var.
Böyle bir adet var. Bu nasıl? G'ye bastım. Sağ tıkladığımda edit kapanıyor gördüğünüz gibi. Bu olay dediğim şey bu olay. Buraya shift'e atıyorsunuz. Aynı şekilde building edit'i de shift'e atıyorsunuz. Ne oluyor? Shift'e bastığımda edit açılıyor. Mesela burada edit var diyelim. Shift'e bastım, edit açıldı. Tekrar bastığımda hem edit kapatmayı uyguluyor hem de tekrardan G'ye bastığım için, yani Shift'e bastığım için aynı anda yapıyor. İkisini bu şekilde hani sağ tık G yapmama gerek kalmıyor. Aradaki bekleme süresini en aza indiriyor. Özellikle yüksek pingle oynuyorsanız, benim gibi yüksek pingle oynuyorsanız bu taktik bayağı işinize yarayacaktır. Aynı şekilde yüksek pingle oynayanlar için bir taktiğim daha var. O da şöyle, ben bunu kullanmıyorum. Ben sadece şu edit şeyini kullanıyorum. Ben bunu kullanmıyorum ama siz kullanabilirsiniz. Place building'i yine aynı şekilde şöyle şeye atıyorsunuz. Hızlı kullanabileceğiniz bir şeye. Ben mouse'u aşağıya indirme butonuna atıyorum. Gördüğünüz gibi mouse wheel down. Yani mouse'u aşağıya doğru çektiğimde build koyacak. Aynı şekilde shoot, yani ateşi de, fire'ı da ateş etme butonunu da mouse'u aşağıya indirme butonuna atıyorum. Elime aldığım shotgun'ı mouse'u aşağıya indirdiğimde hem ateş edecek hem build koyacak. Bu nasıl oluyor? Yukarıya çıkıyorsunuz mesela, rakip aşağınızda gördüğünüz gibi mouse'u zıplıyorum. Şu olayı biliyorsunuz. Zıpla, ateş et, build koy. Bakın hıza bakın. Zıpla, ateş et, build koy. Hop, yapamadım. Zıpla, ateş et, build koy. Bakın ping. Bu olay arkadaşlar. Bunu daha hızlı yapabiliyorsunuz. O da şöyle. Zıplayacağız. Mouse'u aşağı indireceğiz ve sonra işte sizin build tuşunuz, zemininiz hangisiyse ona basacaksınız. Benim F'de. Zıplayacağım. Mouse'u aşağıya indireceğim. Sonra F'ye basacağım. Bu şekilde daha hızlı oluyor gördüğünüz gibi. Bu şekilde. Hop, mouse'u aşağıya indirmeyi unuttum. Bu şekilde arkadaşlar. Mouse'u full aşağıya indirirken F'ye basıyorum. Yaptığım olay bu. Zıplıyorum. Mouse'u aşağıya indirme butonuna basıp şey yapıyorum. F'ye basıyorum. Bu şekilde daha hızlı rakibe sıkıp kendinizi koruyabilirsiniz. Aynı olay şöyle de çalışıyor. Gördüğünüz gibi böyle de çalışıyor. Bakın şimdi normal yapacağım. Bu normal. Yapamadım. Bakın normal yapıyorum. Bu normal abi, bu normal. Bu da yaptığımız kolay taktik. Gördüğünüz gibi daha hızlı. Bu şekilde daha hızlı. Tabii ben mouse'u aşağı indirmeyi bırakıyorum. Siz bırakmazsanız, böyle sürekli yaparsanız daha hızlı yapacaksınız da benim yaptığımdan. Bir de düşük pinginiz varsa yani haliniz mükemmel olur. Bu şekilde çok hızlı bir şekilde şey yapabiliyorsunuz. Aynı şey dediğim gibi editte de oluyor. Editte de gösterdim zaten. Ben bunu kullanmıyorum çünkü mouse'u aşağı indirmeyle alakalı, aşağı ve yukarı indirmeyle alakalı bir tikim gibi bir şey var. Zamanında çok fazla oynadım ben bu şeyle. Ortadaki tuşla böyle arada oynuyorum çoğu zaman. Hatta çoğu zaman yani oyunun yarısı ben bununla oynamakla geçiyor. Mesela şu an oynamıyorum. Şu an oynuyorum. Şu an oynamıyorum. Böyle herkesin kendine göre bir tiki vardır yani. Ben sürekli böyle şeyle oynadığım için bunu yapmıyorum.
Şeyde olsa yaparım. Shift'e atıyor olsam yaparım. Çünkü elimin altında çok rahat kullanabilirim. Ama Shift'te de edit tuşu var. Bu yüzden edit daha önemli zaten. O yüzden bunu geçiyorum. Bu şekildeydi arkadaşlar. Hile gibi taktikler videosuydu. Bu da gerçekten efsane taktikler gösterdim bu videoda. Eğer videoyu beğendiyseniz ve işinize yaradıysa bir beğeni bırakırsanız çok sevinirim arkadaşlar. Ve bildiğiniz üzere bilgisayar aldık yeni ve yakında gelecek. 10 Şubat'ta gönderime çıkacakmış. Ben onu size söyleyeyim. 10 Şubat'ta gönderime çıkacakmış bilgisayar. Yani yaklaşık 13 Şubat, 14-15 Şubat gibi elimde olur. En geç 15 Şubat'ta olur yani Cuma günü. Ama genellikle çarşamba günü yani 13 Şubat'ta falan elimde olur diye düşünüyorum. Bu şekilde o zamana kadar bu bilgisayarla devam edeceğim. Bilgisayar geldikten sonra tamamen o bilgisayara geçeceğim. Merak etmeyin, bilgisayarın videosunu da çekeceğim. Kutu açılımı da çekeceğim. İnceleme de çekeceğim. Oyun testlerini de hepsini de yapacağım. Bu şekilde ayrıca bir şeyim daha var. Size sormak istiyorum. Videoda yüzümü göstereyim mi göstermeyeyim mi ya? Uzun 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 düşünüyorum bunun üstünde ama bu videoda gösterirsem şey olacak, hani göstereceğim ama kamera olmayacak yani normal videolarda tekrardan böyle kamerasız olacak. İleride YouTube'dan daha çok para kazanırsam onunla da ilgili bir kamera almayı düşünüyorum YouTube için. Ama hani hem kamera hem mikrofon almam gereken bir sürü YouTube ekipmanı da var. Ama şu an en zor olanı bilgisayarı aldık. Bakalım ileride neler olacak, Allah bilir, onları geçelim. Neyse, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz bir beğeni bırakırsanız çok sevinirim. Yeniyseniz de kanala abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.